Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Didim Altınkum Mahallesi'nde bulunan 2+1 kiralık bir daire incelemeye geldik. Öncelikle dairemiz havuzlu bir site içinde yer alıyor. Dairemiz uzun süreli olarak kiralık, yani yıllık olarak kiralayabileceğiniz bir daire. Oldukça güzel, oldukça bakımlı bir daire. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden yavaş yavaş size daireyi gezdirelim. Öncelikle çelik kapıdan girdikten sonra karşı tarafta bir vestiyer alanımız var. Sol tarafta bir oda, karşı tarafta salon ve tam karşımızda ikinci odamız ve sağ tarafta banyo alanımız var. Bu şekilde çelik kapıdan girdikten sonra antreden devam ettiğimiz takdirde şöyle birinci yatak odamız bu şekilde. Burayı bir çift kişilik yatak odası olarak kullanabileceğiniz geniş olan odamız burası. Hatta şöyle baktığımızda karşı tarafta dekoratif böyle boyamalar yapılmış ve komodinlerinizi koyacağınız alanlar burası. Şu an tabii elektrik aboneliği yok. O yüzden size aydınlatma gruplarını yakamıyorum. Fakat burada görebileceğiniz üzere kendiliğinden spot ve led aydınlatmaları, daha doğrusu spot aydınlatmalar burada yer alıyor. Ve dairemizin içinde şöyle gördüğünüz gibi duvarda bulunan gizli kasası mevcut. Yine değerli eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Balkonu, uzunca bir balkon alanımız var. Öncelikle şöyle barbekü kısmını ben sizlere göstereyim. Burası aktif bir şekilde. Tabii daha önce kullanılmamış ama siz isterseniz burada yine mangalınızı yakabiliyorsunuz. Genişçe bir balkon alanımız var. Bu şekilde havuza doğru bakıyor burası da. Onu da size gösterelim şu açıdan. Evet. Havuza bakan balkonumuz bu şekildeydi. Şimdi tekrardan dairemizin içine girelim. Tabii dairede daha önce kullanıldığı için tüm elektrik prizleri, uydu anten kablosu vesairesi aktif. Karşı tarafta şöyle bir banyo alanımız var. Hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Banyo dolabımızı, duşakabinimizi ve tuvaletimizi. Onun haricinde diğer yatak odamıza şimdi geçelim. Diğer yatak odamız az önce baktığımıza göre bir tık daha küçük. Burayı bir çocuk odası olarak kullanabilirsiniz ki daha öncesinde de yine o şekilde kullanılmış. Veya sadece bir tane çift kişilik yatak koysanız biraz sıkışıklık burada yaşayabilirsiniz. Ama karşıdaki dolap işinizi görecektir. Buraya tek kişilik bir baza başlık yatak koyduğunuzda Gayet kullanışlı bir genç odası ya da misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Şimdi devam edelim, salon kısmına bakalım. Salonumuz gördüğünüz gibi Amerikan mutfak halinde bir mutfak tezgah alanımız var. Tezgahımız oldukça güzel ve aynı zamanda karşı tarafta dolaplı olması ve bunu desk olarak, masa olarak kullanmanız oldukça işinizi kolaylaştıracaktır. Hemen şöyle sol tarafta buzdolabı alanımız var. Bulaşık makinesi koyacağımız alan, mutfak tezgahımız, dolaplarımız ve ocağımızı, aspiratörümüzü koyacağımız alan bu şekilde. Mutfak dolaplarının içleri ise şu şekilde gösterelim. Oldukça derin ve saklama alanı oldukça geniş. Hemen karşı duvara televizyonunuzu koyuyorsunuz. Ve buradan hem diğer odada olduğu gibi bir tane Fransız balkonumuz var. Yani bu sadece evi havalandırmanız için ve karşı tarafında korkuluğu bulunuyor. Küçük çocukların emniyeti açısından. Ve buradan yine tekrar az önce göstermiş olduğumuz balkon alanına çıkabiliyorsunuz. Tekrar şöyle geniş açıdan gösterelim ve videomuzun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Bu dairemiz 2+1 bir daire. Asansörlü ve havuzlu site içerisinde bulunuyor. Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Burası uzun dönem olarak kiralıkta. Yıllık olarak kiralayabiliyorsunuz. Kirası güncel olarak bu ay itibariyle 20.000 TL olarak paylaşımda. 20.000 TL olarak yayındayız. İnceleyebilirsiniz. Detaylı resimlerini isterseniz WhatsApp üzerinden sizlere resimlerini de gönderebilirim. <clears throat> Oradan daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz veya merak ettiğiniz sorularla alakalı aşağıda yazan cep telefon numaralarından bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kiralık bir dairesi bugün sizlere tanıtmış olduk. İhtiyacınız varsa, düşünceniz varsa yine bilgi almak amaçlı aşağıda yazan telefon numaralarından iletişim kurabiliriz. Kendinize çok iyi bakın, iyi günler dileriz. Tekrar bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.